Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ultimate Draft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ikinci turda neler olacak? İlk videoda 4-0'lık bir galibiyetle kazanmıştık maçı. Bakalım ikinci turda, bu turda nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bakalım bakalım. Gamma FC. Kadrosu nasıl? Oblak. Oo. Defans hattı iyi de Walker birazcık bozuyor sadece. Walker hariç kadrosu gayet güzel. Oo, Kenan var. Kenan Yıldız. Nasıl ya? Yapma. Yapma. Beyler. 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 Aşraf Hakimi verdi pası. Şimdi Olise'den bas. Michael Owen. Haydi oğlum. Olise. Olise. Aldın onu. Aferin oğlum. Hadi be. Kaleci oynattı. Kaleci oynattı. Kaleci oynattı. Oy, ne oynatıyor baba galiba. Baya şey ya. İddialı reis. Hemen bir atsak var ya, çok güzel olurdu. Uf! Abi ya, şaka gibi direkt. Bir de defansa falan da çarptı galiba. Demek ki defansa çarpmasaydı orada mükemmel bir gol atıyorduk. Hadi be, hadi be, hadi be. Abi Jamal Musiala'dan birazcık şikayetçiyim desem haklı olurdum ama mecbur oynatacağım çünkü 88'lik adam. Öp başına koy bunu. Kalecimiz harikulade, harikulade kalecimiz harikulade. Şimdi Bruno Fernandes verdi ama hadi Reytan abla. Lan Reytan abla nereye veriyor? N'Golo, N'Golo, Kante. Yeter artık, adam gibi pas verin birbirinize. N'Golo, Kante. Ya işte al ya. Böyle geri zekalı yerlere oynarsanız topu. Mallar bunlar ne ya? Geç. Geri zekalı. Oha, Cruyff'u varmış. 93. Bunu atamazsan da yani. 93'lük Cruyff'la atamayacaksan da sen bırak zaten bu oyunu. Ya oha ya. Mal mısınız siz ya?
Bak efendi efendi girdim şu an kayda. Ya ağzına şimdi senin. Olur adam gibi yere oynayayım artık. Ya nereye nereye dokunuyorum sadece ebeme kadar atıyor ya topu. Allah kahretsin. Hırtlandım konuşuyorum. <laughs> Ya kumandayı kıracağım şimdi. Kumandayı kıracağım. Abi. Kumandayı harbi kırdım galiba. <laughs> Yapma ya abi, yeter ama artık. Harbi yeter artık. Bekliyorum. Aman aman aman, kale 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 kale. Ya yeter artık, yeme. No. Ya şu maçı var bitirek ya. Bir tane gol atamıyoruz anasını. Adam gibi bir tane top. Bir tane top. Ya Gullit. Saçına süreyim senin. Pompona benziyor saçların. Biraz da popona benziyor. Çok kalın. Yeter artık. Su. Yani. Ha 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 ha. Çok komik değil mi? Artık abi kaleciyle karşı karşıya kaldığımda full yakına vuracağım. Full. Çünkü adam benim artık uzağa vuracağımı anladı demek ki. Sürekli uzağa oynatıyor kalecisini. Bıktım ya. Ya oğlum geçir ya, geçir ya. Herifler bizi geçirecek şimdi. Allah kahretsin böyle iş. Bu neydi oğlum? <laughs> Ben bu gol sevincine bir şey demem bu arada. <laughs> Ben bu gol sevincine hiçbir şey demem. Adam eğlendi bayağı. Kimse bir şey diyemez.
Heh, şükür. Bak yakın köşe sürekli uzak köşeye doğru şey yapıyor, oynatıyor kalecisini. Artık böyle bir karar aldım. Hadi. Oğlum nereye gidiyorsun? Musiala. Yala mı? Ne diyor oğlum? Yapma. Mama. Yapma mama mama. Barak barak kara gurigekka. Bu olmayabilir bak. Aynen. Bu kadar yakın değildi. Of of. Bu arada bu tarz draft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. Çok iyi, çok iyi. Ya siz istiyorsanız abone olup like atın da artık ben istemiyorum, soğudum. Ama siz isterseniz yaparım. Yorumlara yazın yani. İsteyip isteyip İşte anladınız siz. Yorumları istiyorsanız yazın. Bu kadar. Siz isterseniz ben yaparım. Bu kadar basit işte. Ha, o sefer de bak yakına doğru çekti kalecisine. Öyle geldi. Bu sefer de ben uzak köşeye vurdum. Tamam, ilk yarı 5-2. Gayet ideal diyecektim. Üf, gibi bir gerçekten bal gibi gerideyiz şu anda ama sıkıntı yok. Belki çok düşük bir ihtimalle 5-5'e getirebiliriz. 6-5'e getirmek çok zor. Onu biliyorum. Ama belki bir ihtimal getirebiliriz 5-5'e derken bu herif niye bu kadar şey yapıyor ya? Harbi attıkça atıyor herif. Ve galiba bir tek bu gol sevincini biliyor. Ben de eğer bir tane bile gol atarsam direkt halay yapacağım onu. Aman Rayten abla ayağını şatlatma sakın. Benim gibi böyle bal gibi top oynarsan ayağını şatlar çünkü.
Aşırtır, aşırtır. O aşırtmadı. Ben bu arada bir tane daha gol yersem çıkıyorum. Öyle. Bundan sonra böyle. Aynen şey. Eğer bir rakip bana 7 gol atarsa o zaman çıkıyorum. Niye 7 bilmiyorum. Öyle. 7 fark değil bak. 7 gol. Zaten şu anda aramızda 5 fark mı? 4 fark mı? Benim matematiğim yok ya. Oha bir şık attım. Vulgar. Ya hayır. Gareth Bale. Gareth Bale. Vay. Aa, atamadım. Hadi oğlum ya. Al, ya 6 gol. 4 gol atarsanız çok mutlu olurum da böyle giderse bok atarsınız. Beyler neredesiniz? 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 Offside. Şükür verdi offside'ları. Çok sinir oluyor. Bana gelince çok veriyor. Ya uzak köşeyi niye vuruyorsun? Mal mısın sen Ali? Ha? Geri zekalı mısın sen? Uzak değil, yakına vuracaksın. Herif biliyor seni artık, değil mi? Sen nasıl bir eşeksin? Değil mi? Anırırım burada var ya. Ayı gibi anırırım burada. Çıldıracağım ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmışsınızdır. Umarım. Abone olmuşsunuzdur. Çok sinirliyim şu anda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.